Sağlıklı yaşam için düzenli spor veya egzersizin önemi bilinmektedir. Ancak bazı durumlarda sporla birlikte bazı risklerle karşı karşıya kalabiliriz. Spor esnasında fizik aktivitenin ağırlığına göre vücudun oksijen ihtiyacı artmaktadır. Bu artan oksijen ihtiyacının karşılanması için kan basıncı, kalp hızı, kalbin kasılma gücü ve kalbin pompaladığı kan miktarı artmaktadır. Spor ile kalbin artan bu iş yüküne sağlıklı bireylerin vücudu ve kalbi uyum sağlamakta sıkıntı çekmez. Ancak çocuklarda daha önce belirti vermemiş bir kalp hastalığı varsa spor esnasında ani ölüm riski ortaya çıkabilir. Yapılan araştırmalarda yılda 100.000 sporcudan 1 ila 3'ünde ani ölüm görüldüğü rapor edilmiştir. Genç sporcu ani ölümlerin en sık sebepleri kalp kasının aşırı kalınlaşması, koroner arterlerde yapısal farklılıklar ve kalp ritim bozukluklarıdır. Belirttiğimiz bu rahatsızlıkların önemli bir kısmı ailevi geçiş göstermektedir. Çoğunlukla altta yatan ve belirti vermeyen kalp hastalığı yoğun antrenmanlarla ritim bozukluğuna yol açmaktadır. Bu çocukların spora katılım öncesi tanımak ve sporla ilişkili ani ölüm riskini en aza indirmek mümkündür. Düzenli spor öncesi tüm çocuk ve gençler mutlaka doktor kontrolünden geçirilmesi gereklidir. Kişisel özgeçmiş ve ailevi soygeçmiş sorgulanmalıdır. Önemli olan noktalar şunlardır. Ailede 50 yaşından önce kalp hastalığından ya da aniden ölen bir bireyin olması, ailede bilinen kalp hastalığı veya bir ritim bozukluğu öyküsünün olması, antrenman sırasında veya normal hayatta bayılma, baş dönmesi, nefes darlığı ya da göğüs ağrısının olması, kalbinin çok hızlı veya normalden değişik attığını hissetmesi, kan basıncı yüksekliği veya kolesterol yüksekliğinin bulunması, kendisinin bilinen bir kalp veya başka sistemlere ait rahatsızlığının olması, bunlar risk gruplarını oluşturmaktadır. Belirttiğimiz faktörlerin varlığı spor yapması için engel teşkil edebilir faktörlerdir. Öyküde dikkat edilecek bu bilgilerle ayrıntılı muayene ve hekimin gerekli gördüğü tetkikler yapılarak spor öncesi değerlendirme tamamlanır. Kişinin özgeçmişi, soy geçmiş bilgileri ve muayene sonuçlarına göre basit bir elektrokardiyografi ile spor izni verilebilir veya daha ileri tetkiklere ihtiyaç duyulabilir. Sonuç olarak spor sırasında ani ölümü engellemenin en iyi yolu kalp hastalığı açısından riskli çocukların önceden saptanmasıdır.
Ani ölüm açısından risk oluşturabilen yoğun egzersiz faaliyetleri düzenli ve ölçülü bir şekilde yapılmalıdır. Egzersizin riskleri gereksiz abartılmamalıdır. Çünkü sporun yararları büyük ölçüde risklerinden daha fazladır. Kalp hastalığı tanısı konulan çocuklarda çocuk kardiyoloji uzmanı tarafından uygun görülen spor dallarından birine güvenle yönlendirilebilir. Başlangıç muayene ve testleri normal olup düzenli spor yapan çocuklar da spordan gelişebilecek hastalıklar açısından yaptığı spor türüne göre belirlenen sıklıkta çocuk kardiyoloji uzmanı tarafından kontrol edilmelidirler. Herhangi bir kalp hastalığı saptanan çocukların hemen hepsinin yapabileceği bir veya birkaç spor türü vardır. Kalp hastalığını sebep göstererek bu çocukları yapabilecekleri spor dalından uzaklaştırmak çok hatalı bir davranış olur. Sağlıklı yaşam ve gelişim için uygun egzersiz ve spor türleri hastalıklara özgü seçilmeli ve ona göre planlanmalıdır.